Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosu hazırlayacağım. Sizin Instagram'dan sorduğunuz soruları cevaplayacağım. O zaman başlayalım. Çok heyecanlıyım. İlk sorumu okuyorum. Arkadaşlar bu arada bazı isimleri okuyamayabilirim. Kusuruma bakmayın. Nasıl oyuncu oldun? Ben küçükken benim ana sınıf öğretmenim tiyatroda hep bana başrolleri verirmiş ve yeteneğimi görmüş, anneme de gitmiş söylemiş, şöyle şöyle Leya çok iyi oynuyor, ajansa yazdırın demiş. Annem de sonra gitmiş ve ajansa yazdırmış. Hangi dizide oynamak isterdin TOZKOPARAN dışında diye bir sorumuz var. Ben Aras Bulut İynem'le abimle abi kardeş rolünde oynamak isterdim. Niye uzaktan erişime katılmıyorsun, yani niye yarışmıyorsun diye bir sorumuz var. Sevin Keklik sormuş bu soruyu. Ben uzaktan erişime katılmıyorum çünkü derslerimle çakışıyor ve ben de derslerimi etkilemesini istemiyorum. Tozkoparan'da oynamak güzel mi diye bir sorumuz var. Arkadaşlar her dizide oynamak gibi Tozkoparan'da çok güzel. Boyun kaç diye sormuş Sude Hira. Benim boyum 1.56. Seni çok seviyorum. Kaç tane dizide oynadın ve hangilerinde? Feride sormuş bu soruyu. Teşekkürler. Ben 6 tane dizide oynadım. Hayat Yolunda, Eve Dönüş, Maral, Adı Efsane, TOZKOPARAN ve Payitaht Abdülhamit dizilerinde oynadım. Büyük hayalin ne? Benim büyük hayalim büyüyünce ünlü bir oyuncu olmak. Evde günün nasıl geçiyor? Yani neler yapıyorsun? İnal Tekin Feyza sormuş bu soruyu. Benim evde günüm iyi geçiyor, eğlenceli geçiyor, sıkıcı geçiyor. Çünkü bazen sıkılıyorum. Çünkü evde yapabilecek hiçbir şey yok, faaliyetimiz yok. En büyük hayalin ne? Benim en büyük hayalim büyüyünce ünlü bir oyuncu olmak. En eğlendiğin oynadığın dizi hangisiydi? M. Zeynep Ersoy sormuş bu soruyu. Ben her dizide çok eğlendim ama benim için yeri farklı olan bir dizi Adı Efsane. En sevdiğin ders? İdil Naz Güner sormuş bu soruyu. Benim en sevdiğim ders matematik. Seni sevenlere ne söylemek istersin? Benim sormuş bu soruyu. Beni sevenlere ben de onları çok seviyorum demek isterim. Beni takip ettikleri kadar ben de onları çok takip ediyorum demek isterim. Ve onlara çok teşekkür ederim. Hangi yemeği seviyorsun? Baykan sormuş bu soruyu. Ben kuru fasulye ve pilavı seviyorum.
O zaman sorumuza devam edelim. Cemre Baysel neyin oluyor? Turuncu Blok sormuş bu soruyu. Payitaht Abdülhamit'te Cemre Baysel ablamla oynamıştım. Ve Cemre Baysel ablamı çok seviyorum. Başka filmlerde oynamayı düşünüyor musun? Seher Nur sormuş bu soruyu. Bu süreç bitsin. Neden olmasın? Tozkoparan'dan arkadaşlarını özledin mi? Evet arkadaşlar, Tozkoparan'daki arkadaşlarımı özledim. Bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin? Turuncu Blok sormuş bu soruyu. Benim bir süper gücüm olsa ben uçmayı isterdim. Çünkü gökyüzünü çok merak ediyorum. Neden 6 yaşında Instagram açtın? Ceylin Yavrular sormuş bu soruyu. Ben 6 yaşında Instagram açmadım arkadaşlar. Annem açtı. Karantinam nasıl geçiyor diye bir sorumuz var. Benim karantinam iyi geçiyor diyelim, iyi olsun. TikTok hesabın var mı? Feride Dundar sormuş bu soruyu. Ve ben bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Herkes bana bu soruyu soruyor. Ama benim TikTok hesabım yok. Ve benim adıma açılmış hesaplar sahte. Lütfen buna kanmayın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve kaç yaşında oyunculuğa başladın? Umeyme Hatip sormuş bu soruyu. Ben 6. sınıfa gidiyorum ve 5 yaşında oyunculuğa başladım. Oyunculukta zorlandığın zamanlar oluyor mu diye sormuş Beril. Benim oyunculukta zorlandığım zamanlar pek olmuyor ama sadece hava şartları dışında. Tozkoparan oyuncuları arasında en sevdiğin 3 kişi diye bir sorumuz var. Ben Tozkoparan oyuncuların hepsini çok seviyorum. O zaman devam ediyorum. Çekmekten en çok keyif aldığın dizi nedir? Forlea sormuş bu soruyu. Benim çekmekten en çok keyif aldığım dizi Adı Efsane. Ama her dizide de çok eğleniyorum. Burcun ve takımın ne? 46 Yolun Yolcusu sormuş bu soruyu. Benim burcum İkizler, takımım da Fenerbahçe. Dizideki rolün ile uyumlu musunuz? Ahmet Yasin Official sormuş bu soruyu. Ben dizideki Elif karakteriyle uyumluyum diye düşünüyorum. Çünkü Elif karakteri heyecanlı, sevecen ve güler yüzlü. Hangi ayda doğdun diye sormuş İlhan Koç 8065. Ben Mayıs ayında doğdum arkadaşlar. En sevdiğin renk nedir? Ela Yağız 3458 sormuş bu soruyu. Benim en sevdiğim renk mor. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ben Feyza, senin en büyük hayranınım. Teşekkürler. Ben 6. sınıfa gidiyorum. Şu ana kadar oynadığın dizilerde hangi sette daha çok eğlendin ve seni çok seviyorum? Lea Fans sormuş bu soruyu. Teşekkür ederim. Şu ana kadar oynadığım dizilerde hepsinde çok eğlendim.
Hangi ülkeye gitmek istersin tatil için? Seni Belçika'dan takip ediyorum. Gizem sormuş bu soruyu. Teşekkürler. Ben Fransa'ya gitmek isterim tatil için. TozKoparan tamamen bitti mi yoksa başka bir kanalda devam edecek mi? Harun Erdem 2007 sormuş bu soruyu. TozKoparan bitti. En sevdiğin rakam? Dalga 13 sormuş bu soruyu. Benim en çok sevdiğim rakam 5. Oyunculuğa kaç yaşında başladın? TozKoparan Fab sormuş bu soruyu. Oyunculuğa ben 5 yaşında başladım. Leya canlı yayın başlatır mısın? Ahsen Nur sormuş bu soruyu. Arkadaşlar Instagram'da 100.000 takipçiye ulaşınca 100.000 özel canlı yayın açacağım. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Emre Demir sormuş bu soruyu. Ben 5 yıl sonra yine kendimi ekranlarda görüyorum. Koronavirüs bitince ilk olarak kimi ve hangi yeri görmek isterdin? Beyza 2006 sormuş bu soruyu. Ben koronavirüs bitince ilk olarak arkadaşlarımı görmek isterdim. Çünkü çok özledim onları. Ve sahile gitmek isterdim. Malum havalar çok güzel oldu. Fanlarına değer veriyor musun? Leya Meleğim sormuş bu soruyu. Ben herkese çok değer veriyorum. TozKoparan bittiği için üzgün müsün? Güner Özdemir 50 sormuş bu soruyu. Her güzel şeyin bir sonu vardır diyelim. İleride hangi mesleği yapmayı düşünüyorsun? Elif Nazarbay sormuş bu soruyu. İleride ben oyunculuğu yapmayı düşünüyorum. En sevdiğin TozKoparan sahnesi? Ayşe Gökçe 2850 sormuş bu soruyu. Benim en sevdiğim TozKoparan sahnesi mahkeme sahnesi. Bu yeteneğin sırrı nedir? Sila Sade sormuş bu soruyu. İstemek. Her şeyin başında istemek gelir. Nisa Sofya'yı seviyor musun? Evet arkadaşlar, Nisa'yı seviyorum. En sevdiğin TozKoparan oyuncusu? Begüm sormuş bu soruyu. Ben Tozkoparan'dan herkesi çok seviyorum ama Gökhan Atalay abim benim için başka. Bu videonda tatlı ve yemek yapar mısın? Neden olmasın? Aslında tatlı yapabilirim. Bir düşünürüm. Asla vazgeçmem dediğim bir eşyan var mı? Yastığım. Ben yastığım olmadan asla yatamam. Gerçekten başka bir yastık olsun hayatta. İstersek Leya gibi oyuncu olabilir miyiz? Sila Sade sormuş bu soruyu. Neden olmasın? İsterseniz her şey olabilirsiniz. Karantinada en çok ne yaptın? Kimleri daha çok özledin? Berra Nur sormuş bu soruyu. Ben karantinada en çok oturdum. Gerçekten oturdum. Hiç koltukta oturmadığım kadar oturdum ve çok sıkıldım.
Hatice sormuş bu soruyu. Oyunculuk hayatını değiştirdi mi? Oyunculuk benim hayatımı değiştirmedi. Sana fotoğraf yapsam hikayene koyar mısın? Mert sormuş bu soruyu. Neden olmasın? Seve seve. Bir hayvanın var mı yoksa hangi hayvanının olmasını isterdin? Leafan sormuş bu soruyu. Benim bir hayvanım yok ama olsun isterdim. Küçük bir köpek. Hiç sahne çekerken replikleri unuttuğunuz oldu mu? Tabii ki de oldu ve bu çok doğal bir şey. Adını kim koymuş? Belhav 2006-2018 sormuş bu soruyu. Benim adımı babam koymuş. Yağız'la TOZKOPARAN ve reklam dışında başka projelerde yer aldın mı? TOZKOPARAN fanpage sormuş bu soruyu. Hayır, ben Yağız'la TOZKOPARAN ve reklam dışında başka hiçbir yerde rol almadım. Kendi videolarını izliyor musun? Ben kendi videolarımı izlemiyorum. Ve işte arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evde kalın. Kendinize iyi bakın.